Merhaba dostlar, biliyorsunuz terasta çok ağır kayıp verdim. O videoyu da hemen yorumların başına tutturacağım. Biraz biraz toparlanmaya başladım. Henüz bu kısmın saksı değişimini yapmadım. Fakat böyle boşalan saksıları, artık ölen saksıları aldım tamamen. Şurada da kızım açmış. Şöyle göstereyim. Canım benim. Buranın henüz saksı değişimini yapmadım bu kısmın. Ama buradakilerin durumu nispeten daha iyiydi zaten. Çok kötü değildi. Birkaç saksı daha alınacak, oradan toparlanacak. Bu kısımdan bayağı boşalmalar oldu. Hani buralar tıka basa doluydu böyle biliyorsunuz. Çünkü yüzlerce saksı gerçekten boştu artık. Biraz biraz toparladım. Sulama yaptım, ilaçlama yaptım. Saksılarda hafif değişmeler yaptım. Yine de var burada değiştirmediğim ama diğer kısmı tamamen değiştirdim. Böyle minik minik kaldı hepsi. Bir dal, iki dal kurtarmaya çalıştım. Artık elimden geldiği kadar birçok saksıları da hazırladım. Boş yeni bitkiler aldığımda dikmeye başlayacağım. Ama bu kısımda toparlanacak. Yani bu kısmı aslında tam dokunmadım. Sadece kuruyan, çürüyenleri aldım ve diğer kısmı daha çok ilgilendim. 3 gündür yaklaşık uğraşıyorum ve gerçekten benim için çok da zor oldu. Çok da sıkıntılı oldu. Hem psikolojik, hani böyle insan yıpranıyor tabii ki. Saksılar boşaldı. Artık yapacak bir şey yok. Böyle yavaş yavaş toparlıyorum. Burada bunların saksılarını değiştirdim. Biraz biraz. Bunu değiştirmedim, değiştireceğim. Biraz daha bekliyorum. Ama şu kısım bebekhanede çok ciddi kayıplarım vardı. Hatta şunları daha tam düzenlemedim. Saksısından çıkardım. Biraz suladım, dinlenmelerini bekliyorum. Tek tek böyle düzenleyeceğim. Tek tek alacağım başka saksılara bebekleri. Bunlar daha küçük çünkü. Çok da yıpranmışlardı. İçinden çürüyenleri aldım. İşte kuruyanları aldım. Öyle bekletiyorum. Birkaç kez daha sulayacağım. Biraz canlansınlar. Öyle köklerinden çıkaracağım. Eski topraklarımı da arkadaşlar bir kovalara dolduruyorum. Kendim leğenlerime dolduruyorum. Hepsini harmanlıyorum, karıştırıyorum, güneşlendiriyorum ve ilaçlıyorum. Öyle kullanıyorum. İçindeki kökleri, çürükleri tabii temizliyorum. Eski saksılarımı da yıkıyorum. Domestos'la tekrar yıkıyorum. Dezenfekte ediyorum. Zaten birçok saksım boşaldı. Bakın toprakları şöyle hazırladım güneşlendirdiklerimi. Şurada şöyle temizledim. Bunlar böyle bekliyor kullanılmak üzere. Çok fazla toprağım çünkü çıktı. Bütün saksıları boşalttım. Hatta şurada saksılar da var. Bunlar yıkanacak. Hani hepsi boşa çıkanlar.
Ve böyle çürüyen saksıları da çok artık yıpranmış çürüyen saksıları da bakın her yerden dökülüyor. Bunları da çöpe attım. Poşetlerce çöpe attım artık. Çünkü kendim yapmıştım çoğunu zaten. 5-6 yıl iyi dayandılar. Böyle kovalarım da artık çok eskimişti, 6-7 yıllık. Çürüyen tenekeleri vesaire de mecburen atıyorum. Yeniden yapacağım. O çok önemli değil. Bitkiler ölmeseydi onlar nasıl olsa yapılıyor. Henüz bu bebeklere daha dokunmadım. Bunları toparlayacağım yavaş yavaş. Ama şuralardan büyükleri aldım. Bir de boş saksı hazırladım. Şu kısmı aldım. Böyle çok cansızlar, çok tabii yıprandılar. Ama böyle bebekleri düzenledim yavaş yavaş. Sulama yaptım. Bir gün sonra yine yapacağım. Bir kendilerini gelsinler, toparlansınlar. Yani çok bir şey kalmadı. <laughs> Böyle aşkın gözyaşları falan oldukça çok. Aloe veralar çok, başka hiçbir şey kalmadı. Böyle ayırdım bebekleri, anaçları. Yakut kolyelerim taşıyordu her yerden. Böyle bir iki saksı kaldı. Olsun, canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Yani sesimi bile yeni toparladım. Ben kendim de artık üzüntüden herhalde rahatsız oldum. O diğer saksıda büyüyen bebekleri şuraya aldım. Şöyle. O saksıyı boşalttım, yıkadım, temizledim, onu koydum derken hani böyle bir aktardım hepsini birbirine. Bu kısım böyle kaldı. Tabii daha çok boşaldı. Dolacak yavaş yavaş. Yeni bir düzene geçeceğim. Bu sadece toparlanma aşamam. Yeni bir düzen kuracağım kendime. Sağanak yağmurlara karşı. Onu da çekeceğim. Susuzluktan ne hale gelmiş. Bu saksı daha iyi, daha dayanıklı çünkü. Bunları böyle böyle yavaş yavaş toparladım artık. Saksılarını değiştirdim. Yani bu kısmı komple değiştirdim aslında saksılarını. Tek tek uğraştım. Hem ilaçlama yapıyorum hem sulama yapıyorum. Bu kısımda da şu güzelliğe bakın canım benim. Ne güzel de açmış. Bu kısımda şu kısmı değiştirdim saksılarını. Yine ilaçladım, sulama yaptım. Tomurcuklar da devam ediyor. Saksı değişimi yaptığım için açmayabilir birçoğu. Ama yapacak bir şey yok. Sağlıkları daha önemli. Birçoğunun etiketi kaybolmuş, uçmuş vesaire. Artık çiçekleri açtıkça onları tespit edeceğim. Leş kaktüslerimi. Bu kısmı değiştireceğim. Yine birkaç değişim yaptım ama toptan bir değişim yapmadım. Yine bu kısım. Böyle daha henüz tabii ki terası yıkama ve temizleme aşamasına geçmedim. En önce şu bebekler beni korkutuyor. Burada bit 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 bir sürü. Hakikaten çok fazla. Böyle bir de kokopete sıkışmışlar artık. Bunları düzenledikten sonra o eski kalan kokopet ve toprakları yine birbirine karıştıracağım. Topraklarımı ben öyle kullanıyorum.
Zaten malzemelerim güzeldi. Şuradaki bebekleri ayırmam lazım. Bugün onları artık ayıracağım. Nispeten daha iyi ama çürüyenleri zaten almıştım. Kuruyanları zaten almıştım oradan. Zaten boş bir saksı hazırladım. Böyle derin saksıların altına da bolca şuraya kadar, yarı kısmına kadar strafor koyuyorum. Çok toprak almıyor. Aslında bu saksım da çok eskimişti ama dışı sağlamdı. Atmama kararı aldım. Seviyordum bunu, galvanizi. Bu da sanırım 6-7 yıllık. Tabii eskiyor, biz eskiyoruz, onlar da eskiyor. Buradaki çok büyükleri aldım. Biraz önce gösterdiğim yere koydum. Bebeklerime bakıyorum hangileri çok çok ağır hasarım var. Gerçekten hemen hemen burası doluydu bebekhaneden, hatırlarsınız. Özel türlerim vardı. Hepsi şu anda yok. Ve ne kadar hani öldü onun bile farkında değilim. Güzellerim benim. Canımız sağ olsun. Yeniden tek yapraktan yine başlıyoruz biz. Böyle bir dağınıklık oldu. İlk sonraki videolarımda göstermiştim. Buralar komple doluydu. Ama çok şükür şöyle göstereyim. Bayağı toparladım. Daha da toparlayacağım. Buranın düzenini komple değiştireceğim daha doğrusu. Şöyle yeni bir dizayn, yeni bir düzen, sıfırdan başlayacağım. Korkmuyorum hani. Çok üzüldüm ama korkmuyorum. Yeniden her şeyi toparlayacağım. Daha güzel. Hatta bu çiçekliklerimi yaptırdığım sehpaları boyamak bile istiyorum. Tabii eğer <laughs> o kadar halim kalırsa. Çünkü gerçekten bu çiçeklerle uğraşmak çok zor. Eğil kalk, eğil kalk. Masa üstünde çalışmak sonuç değil. Çünkü gidiyorsun, geliyorsun, yapıyorsun. Çok gerçekten belim büküldü, yoruldum hani, yorgunluk oldu. Ama olsun, iyi olsunlar da biz yoruluruz, dinleniriz. Böyle dostlar, toparlanma sürecimi sizinle paylaşmak istedim. Bu kısmı da toparlayacağım. İnşallah terası tamamen düzene soktuğumda şöyle göstereyim. Tamamen düzene girdirdiğimde terası hep beraber görürüz inşallah. Geçmiş olsun dilekler için tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Herkes çok manevi destek verdi. Herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle bir üzüntü yaşadık. Canımız sağ olsun. Yeniden toparlayacağız inşallah. Hepinize sevgiler dostlar.